Merhabalar arkadaşlar, Afrika Güncel programının ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Afrika Güncel'de sizlere bölgede yaşanan son gelişmeleri aktaracağım. Bölgeden ilk haberimiz Etiyopya Seçim Kurulu'nun iki bin yirmi yılında koronavirüs salgınıyla beraber iki bin yirmi genel seçimlerini ülke çapında ertelemişti. Seçim Kurulu yaptığı açıklama ile Etiyopya genel seçimlerinin yirmi bir Haziran'da yapılması kararını kamuoyuyla paylaştı. Bu anlamda yapılacak seçimler hem Abiy Ahmet'in iki bin on sekiz yılında başbakan olması sonrası Etiyopya'daki ilk genel seçim olma özelliği taşıyor. Bölgedeki istikrar anlamında da Etiyopya seçimleri önem arz ediyor bu anlamda. Bir diğer haberimiz Nijerya'nın Kaduna eyaletinde içinde Genelkurmay Başkanı İbrahim Attahiru'nun da bulunduğu askeri uçağın düşmesi sonrasında on iki kişinin hayatını kaybetmesi haberi. Yetkili makamlar konuyla alakalı soruşturmanın başlatıldığını duyurdu. Bu gelişmeler sonrasında Nijerya'da yeni Genelkurmay Başkanı'nın kim olacağı sorusu da merak edilen konular arasında. Geçtiğimiz günlerde İsrail'in Filistin'e karşı saldırılarının artması sonrasında Güney Afrika lideri Ramaphosa Filistin'e destek mesajı yayınladı. Bununla birlikte kıtanın Fas ve Moritanya gibi Kuzey Afrika ülkelerinde binlerce kişinin de katıldığı Filistin destek gösterileri gerçekleştirildi. Bölgeden bir önemli haber Doğu Afrika ülkesi olan Kenya'dan. Kenya'da geçtiğimiz günlerde iki nokta sekiz milyar dolara mal olan Lamu Limanı faaliyetlerine başladı. Limanın açılışına Kenya Devlet Başkanı Uhuru Kenyatta da katıldı. Faaliyete geçen limanın özellikle Mombasa Limanı'ndaki yoğunluğu azaltacağı düşünülmekte. Bununla birlikte liman Sahra Altı Afrika'nın en büyük derin su limanı olması anlamında önem arz ediyor. Ayrıca limanın hayata geçmesiyle bölgede yeni işbirliklerinin ortaya çıkabileceği de söz konusu. Ayrıca limanda büyük bir petrol rafineri ve buradan Güney Sudan başkenti Juba'ya kadar uzanacak bir petrol boru hattı inşası da e, konuşulan konular arasında. Bir diğer konu, geçtiğimiz aylarda İsrail'le ilişkileri normalleştirme sürecinde olan Sudan'ın son günlerde İsrail'in Filistin'e karşı artan saldırıları karşısında var olan sessizliği oldu. Ömer el-Beşir döneminde ciddi bir Filistin destekçisi olan Sudan özellikle iktidar değişimi ile Filistin davası konusunda sessizliğini koruyor. Ayrıca Sudan özelinde Fransa-Afrika zirvesinde Fransa Sudan'ın kendisine olan beş milyar dolar borcunun e, özellikle silineceği Fransa Devlet Başkanı Emmanuel Macron tarafından ifade edildi. Ayrıca Fransa Sudan'ın I M F'e olan bir nokta beş milyar dolarlık borcunu ödemesi konusunda kredi sağlayacağını duyurdu. Sudan ekonomisinin iki bin on dokuzda yaşanan darbe sonrasında ekonomisinin daha da kötüleştiği hepimizin malumu. Ağustos ayında Zambiya'da gerçekleştirilecek seçimler öncesinde ana muhalefet adayı Hakainde çarşamba günü resmen adaylığı duyuruldu. on yedi milyon nüfuslu Güney Afrika ülkesinde toplam dış borcunun on milyar avro olduğu tahmin ediliyor. Bir diğer haberimiz, Avrupa Dış Politika Sorumlusu Josep Borrell Perşembe günü yaptığı açıklamada Mozambik'te yükselen ayrılıkçı hareketlere karşı en kısa sürede askeri eğitim ekibi göndermeyi düşündüklerini açıkladı. Bildiğimiz üzere Mozambik'te yirmi dört Mart'ta sahil kasabası olan Palma'da baskın düzenleyen ayrılıkçılar yüzlerce insanı katletmişti. Mozambik'in kuzeyindeki yaşanan son gelişmeler nasıl sonuçlanır hep birlikte izleyip göreceğiz. Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bu haftaki programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Haftaya tekrardan görüşmek üzere.